Esenlikler değerli insanlar, sevgili gençler. Bu videomda gençlere seslenmek istiyorum, ülkemiz gençlerine. Çünkü gelecek onların elinde. Aynı zamanda o ülkeyi kuran Atatürk de ülkeyi gençlere emanet etmiştir. Bu açıdan gençler çok önemlidir ülkenin geleceği açısından ve en azından bilinçli bir gençliğe ihtiyacımız var. Son zamanlarda bu kullandığımız olanak, yani internet olanağını da Türkiye Cumhuriyeti hükümeti yok etmek için, kısıtlamak için meclise bir paket gönderdi. Haliyle bu mecliste kabul edilecek, itiraz edecek baba yiğit orada çıkmayacaktır. İktidar partisi ve yamağı tarafından mutlak kabul edilecek. Çünkü siyasi partilerde kendi iç yapılarında demokratik bir yapı yok. Diktatör bir yapı var. İç tüzük öyle hazırlanmış. Siyasi partiler yasası o şekilde hazırlanmış. Lider sultasına uygun bir şekilde yasalar hazırlanmış. Yani ülkemizde nasıl ki siyasal iktidar kendi düşüncesi doğrultusunda diğer tarafa diktatörlük uyguluyorsa, baskı, zulüm ve işkence uyguluyorsa, siyasi partilerde yönetime karşı gelenler veya liderin dışında çatlak bir ses çıkartmak zorunda kalanları veya kendisine muhalif olabilecekleri hemen partiden atabiliyor. Bu şekilde teşkilatlanmıştır. 1980 Anayasasından sonra Türkiye'de maalesef demokratik bir uygulama yok. Daha geçen işte belki seversiniz sevmezsiniz. Örneğin Ordu milletvekili, MHP milletvekili ya fındıkla ilgili iki çift laf etti. Aslında fazla bir şey de söylemedi. Hemen parti disiplin kuruluna partiden ihraç edilmek üzere verildi. Yani siyasi partilerin kendisi demokrat değil. Bu ülkede demokrasi olur mu? Onun için yasalarımıza bakmamız gerekiyor. Bu uğurda nasıl mücadele etmemiz gerekiyor? Niçin mücadele etmemiz gerekiyor? Hangi haklar için mücadele etmemiz gerekiyor? Gençlerimiz nasıl yetişmeli? Bunlara kafa yormamız gerekiyor bana göre. Çünkü özgürlüklerin olmadığı yerde ilerleme olmaz. İnsan hakları da olmaz. Baskının olduğu yerde fikirsel gelişme olmaz.
Ben sizi arkadaşlar anayasanın ikinci maddesiyle sohbete başlamak istiyorum. Yani anayasanın ikinci maddesine baktığımız zaman orada bize görece olarak hep söylerler zaten. Bunu kullanıyorlar da. Anayasanın ikinci maddesinde sanki insanlara gerçekten evrensel insan hakları bildirgesine uygun bir şekilde özgürlük veriyormuş gibi bir cümle var. O cümleden sonra halbuki o özgürlük hiçbir zaman için Türkiye'de kullanılmadı, uygulanılmıyor. Evet, şimdi bakın arkadaşlar, anayasanın ikinci maddesi diyor ki orada, pardon, anayasanın ikinci maddesine geçelim buradan. Şuradan anayasanın ikinci maddesini bir okuyalım önce. Bakın ne diyor madde 2. Arkadaşlar. Türkiye Cumhuriyeti toplumun huzuru, milli dayanışma ve adalet anlayışı içinde insan haklarına saygılı. Buraya çok dikkat edin arkadaşlar. Bakın, insan haklarına saygılı. İnsan haklarına saygılı. Atatürk milliyetçiliğine bağlı, başlangıçta belirtilen temel ilkelere dayanan demokratik, laik ve sosyal bir hukuk devletidir. Neymiş? İnsan haklarına saygılı. Hangi insan haklarına? Türkiye'deki iktidarın anladığı insan haklarına değil. Evrensel insan haklarına saygılı. Yani Türkiye'yi yöneten otorite insan haklarına saygılı olmak zorundadır. Neden? Çünkü insan hakları bildirgesinin altına Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak imzasını attı arkadaşlar. Evet. Görüyoruz şu maddeyi, değil mi? Şimdi buradan insan hakları bildirgesine geçelim. Nedir insan hakları bildirgesi? Buna bir bakalım. İnsan Hakları Derneği'nin sıraladığı bir insan hakları maddesi burada arkadaşlar. 30 maddelik bir şey var. Bunun altına imza atan bütün devletler bu haklara saygı duymak zorunda, bu şekilde yönetmek zorundadır. İstisnasız. Bunlar insanların hakkıdır şunlar, şu maddeler. Bunları okuyalım arkadaşlar. Bakın ne diyor? Bütün insanlar özgür. İnsanlar diyor yani. Müslümanlar, Yahudiler, Hristiyanlar, Almanlar, Türkler, Kürtler demiyor. İnsanlar.
Onur ve haklar bakımından eşit doğarlar. Akıl ve vicdanla donatılmışlardır. Her birlerine kardeşlik anlayışıyla davranmalıdırlar. Madde 2. Herkes ırk, renk, cinsiyet, dil, din, siyasal ya da başka türden kanaat, ulusal ya da toplumsal köken, mülkiyet, doğuş veya başka türden statü gibi herhangi bir ayrım gözetilmeksizin bu bilgilerde belirtilen bütün hak ve özgürlüklere sahiptir. 2. Ayrıca bağımsız vesayet altında ya da kendi kendini yönetemeyen ya da egemenliği başka yollardan sınırlanmış bir ülke olsun ya da olmasın. Bir kişinin uyruğu olduğu ülke ya da memleketin siyasal, hukuksal ya da uluslararası statüsüne dayanarak hiçbir ayrım yapılamaz. Bunlar insanların hakları. 3. Herkesin yaşama hakkı ile kişi özgürlüğü ve güvenliğine hakkı vardır. Sizin yaşama hakkınız vardır. Yani bir güç sizin yaşama hakkınızı elinizden alamaz. Örnek veriyorum. Siz bir hak için sokağa çıkıyorsunuz. Bu hakkınız sizin. Anayasal hakkınız. Sokağa çıkıyorsunuz. Sokakta eline silah almış bir polis geliyor, sizi vurup öldürebiliyor. Ya da sizi tutuklayıp götürüp işkence edebiliyor. Sizin vücudunuzu sakatlayabiliyor. Türkiye'de olan şeyler. Madde 4. Hiç kimse kölelik ya da kulluk altında tutulamaz. Her türden kölelik ve köle ticareti yasaktır. Madde 5. Hiç kimseye işkence ya da zalimce, insanlık dışı ya da aşağılayıcı muamele ya da ceza uygulanamaz. Arkadaşlar, ülkemizde şöyle söyleyeyim, yani diyelim ki herhangi bir okuldasınız veya bir iş yerindesiniz. İş yeriyle ilgili sorunlarınız var. Eylem yapıyorsunuz. Yani işi bırakıyorsunuz veya grev yapıyorsunuz. Yasal çerçeve içerisinde. Veya oradaki antidemokratik uygulamaları yöneticilere aksettirmek için çıkıyorsunuz, bir sokak yürüyüşü yapıyorsunuz ya da toplantı yapıyorsunuz. İşte bu esnada karşınıza çıkan polis acımasızca güç kullanıyor, gerekirse silah kullanıyor ve sizin yaşamınıza neden olabiliyor.
Veya sakat kalmanıza neden olabiliyor. Veya karakola götürüp işkence edebiliyor. Bugün Türkiye'de işkence sistematik olarak devam etmektedir. Eskiden de vardı, şimdi daha da yoğunlaştı. İnsanlık suçudur işkence. Evet, madde 5 ne diyor? Hiç kimseye işkence ya da zalimce insanlık dışı ya da aşağılayıcı muamele ya da ceza uygulanamaz. Yasak. İnsanlık suçu. Hala işkence devam ediyor. Karşınıza bir bekçi çıkabilir bir gece yarısı, sizi çekip vurabilir. Yaşam hakkınızı elinizden alabilir. İşte bir kadın bir şiddete uğrayabilip canından olabiliyor. Madde 6. Herkesin nerede olursa olsun yasa önünde bir kişi olarak tanınma hakkı vardır. Yani siz bireysiniz. Hangi ülkede olursanız olun, nerede olursanız olun, birey olarak yasa önünde kişilik hakkınız vardır. Madde 7. Herkes yasa önünde eşittir ve ayrım gözetilmeksizin yasa tarafından eşit korunmaya hakkı vardır. Herkes bu bildirgeye aykırı herhangi bir ayrımcılığa veya ayrımcı kışkırtmalara karşı eşit korunma hakkına sahiptir arkadaşlar. Bu 30 maddeyi okuyorum. Bakın 30 maddedir burada arkadaşlar. Tek tek bunu okumaya gerek yok. Bunu açıp sizler de okuyabilirsiniz. Dediğim gibi burada anayasanın ikinci maddesinde ne diyor? İnsan haklarına saygılı olmak zorunda. Kim? Yöneticiler. Onun için insan haklarına saygılı olmak zorunda olduğu için bizlerin de haklarının ne olduğunu bilmemiz için insan haklarının 30 maddesini bilmemiz gerekir. Ve bu uğurda mücadele etmemiz gerekir. İnsan hakları evrensel bildirgesindeki 30 maddelik haklarımızı iyi bildiğimiz zaman Türkiye'deki uygulamaların nasıl olduğunu, nasıl keyfi olduğunu, nasıl bir yapıya sahip olduğunu çok iyi kavrarız. Onun için sizlere önerim, insan hakları maddelerini çok güzelce okuyun, anlayın. Aynı zamanda da Türkiye'deki anayasayı, siyasi partiler yasasını, seçim kanunu, şunu bunu gayet iyi öğrenmekte fayda var. Bakın size şimdi anayasanın ikinci maddesini arkadaşlar ne diyordu burada? İkinci maddesinde Türkiye Cumhuriyeti toplumu huzuru, milli dayanışma ve adalet anlayışı içerisinde insan haklarına saygılı.
şekilde yönetmesini isterken buradan 34. maddeye geçeceğim arkadaşlar. Bakın <coughs> 34. maddede ne diyor? Onu göreceğiz. Evet, 33, o da 34. madde. Şimdi 34. maddeye okuyalım arkadaşlar. Ne diyor? Herkes önceden izin almadan silahsız ve saldırısız toplantı ve gösteri yürüyüşü düzenleme hakkına sahiptir. Cümleye bakın. Çok açık ve net. Ama gelin görün ki arkadaşlar, anayasanın bu maddesi Türkiye'de geçersiz. Neden geçersiz? Bakın devam eden cümlelerde ne diyor? Toplantı ve gösteri yürüyüşü hakkı ancak, işte orada tekrar maddeyi kaldırıyor. Ancak milli güvenlik, kamu düzeni, suç işlenmesinin önlenmesi, genel sağlığın ve genel ahlakın veya başkalarının hak ve özgürlüklerinin korunması amacı ile ve kanunla sınırlanabilir diyor. Yani şu hak, anayasanın verdiği bu hak başka bir kanunla sınırlanabilir veya şu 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 nedenlerden dolayı sınırlanabilir diyor 34. madde. Buradan Türk Ceza Kanunu'nun 312. maddesine geçtiğimizde arkadaşlar, bakın şurada Türk Ceza Kanunu'nun 312. maddesi var. Bu ucundan kıyından biraz değiştirilse de 12 Eylül askeri faşist yasası, bu yasa o zaman getirildi. Bakın ne diyor? Cebir ve şiddet kullanarak Türkiye Cumhuriyeti hükümetini ortadan kaldırmaya veya görevlerini yapmasını kısmen veya tamamen engellemeye teşebbüs. Bakın şuraya dikkat edin. Türkiye Cumhuriyeti hükümeti teşebbüs eden Türkiye Cumhuriyeti'ni ortadan kaldırmaya veya, hadi onu anladık, ortadan kaldırmaya, yani silah yoluyla Türkiye Cumhuriyeti hükümetini ortadan kaldıran bir örgüt olduğunu düşünün falan. Ama bunun yanında ne diyor bakın, görevini yapmasını kısmen veya tamamen engellemeye teşebbüs eden. Şöyle düşünün değerli insanlar, diyelim ki bir fabrikada işçisiniz, çalışıyorsunuz, hükümet bir yasa hazırlıyor ve diyor ki grev hakkını kaldırıyor. Sizin grev hakkınızı kaldırıyor veya toplu sözleşme hakkınızı yok sayan bir yasa çıkartıyor. Siz buna karşı ne yapıyorsunuz? Eylem yapıyorsunuz. Yürüyüş yapıyorsunuz, miting yapıyorsunuz, düzenliyorsunuz. Ve dolayısıyla ne oluyor? Hükümetin Yapmak istediği görevini, o görev hükümetin görevi, o kendisine görev diyor ona. Siz de ne yapıyorsunuz? Bunu engellemeye, kısmen veya tamamen engellemeye çalışıyorsunuz. İşte burada alacağınız ceza, bakın arkadaşlar, kimseye ağırlaştırılmış müebbet hapsi cezası verilir. Yani eskiden idamdı bu. İdam edilir. Şimdi idam cezası olmadığı için <coughs> ağırlaştırılmış müebbet cezası veriyorlar. Kime karşı? Hükümetin çıkaracağı yasaya karşı mücadele edersiniz. Ya da diyelim ki çevrecisiniz. Bir taraftan yol geçirmek istiyor hükümet veya maden çıkartmak istiyor. Ormanı yok ediyor. Siz de orada mücadele ediyorsunuz. Tıpkı Gezi olaylarında olduğu gibi buna karşı mücadele ettiğiniz zaman sizi işte bu 312'den yargılarlar, idam bile ederler, ömür boyu ceza verirler ve yaşamınız, hayatınız sona erer. Böyle bir antidemokratik yasa var arkadaşlar. Bu yasa onun için hükümete karşı kimse ses çıkartamaz. Onun için Türkiye'de gazeteciler cezaevinde. Onun için Türkiye'de televizyoncular, kitap yazarlar, tiyatrocular, sanatçılar cezaevinde. Onun için öğrenciler sürekli cezaevinde. Böyle bir şey var. Antidemokrat yasalar var. Bu yasalar için mücadele etmemiz gerekirken bizler ancak ne yapıyoruz? Birbirimizle uğraşıyoruz. Kürt, Türk sorununu ortaya atıyoruz. İşte inanan, inanmayan sorununu şey yapıyoruz. <coughs> Yani alabildiğine gündem dışı konularla uğraşmak zorunda kalıyoruz. Evet, 312. madde böyledir. Örneğin bir yasa daha göstereceğim size. Seçim yasası arkadaşlar. Biliyorsunuz Türkiye'de ne vardır? Baraj vardır. Seçim barajı vardır. Bu baraj çok antidemokratik bir barajdır. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Türkiye halkı temsil edilmemektedir. Tamamıyla temsil edilmemektedir. Çünkü %10 bir baraj sistemi var. %10 baraj sistemi de insanların yönetime katılmasını engellemektedir. Dünyanın hiçbir ülkesinde arkadaşlar %10 baraj sistemi yoktur. Türkiye'nin dışında. Bakın size bazı 30-40 tane ülkeyi sayayım buradan.
Hiçbir yerde ama hiçbir yerde %10 seçim barajı yoktur. Sadece Türkiye'de var. Bunun için mücadele etmemiz gerekirken bizler başka şeylerle uğraşıyoruz. Uğraşmak zorunda kalıyoruz. Bakın her yasayı çıkartmaya gücü yeten şu anki iktidar, iktidar olmadan önce bu yasadan en çok şikayet edenlerdi. En çok. Geldikten sonra 18 yıldır bu yasanın ismini dahi ağızlarına almıyorlar. Bakın arkadaşlar, Arnavutluk'ta %3. Arnavutluk'ta %3. Arjantin'de %3. Avusturya'da %4. Belçika'da %5. Bosna Hersek'te %3. Bulgaristan'da %4. Hırvatistan'da %5. Kıbrıs Rum kesiminde 1.7, 1.8, 2 bile değil. Çek Cumhuriyeti'nde %5. Estonya'da %5, Danimarka'da %2, Almanya'da %5, Yunanistan %3, Macaristan %5, Gürcistan %5, İsrail %3, İzlanda %5, Kosova %5, Letonya %5, Karadağ %3, Norveç %4, Filipinler %2, San Marino %3, İsveç %4, Slovakya %5. Şuraya bakar mısınız arkadaşlar? Bakın Slovenya %4, Ukrayna %5, Türkiye %10. 50 tane ülke, 100 tane ülke sayın, %10 bir tane yok. Rusya %7, Rusya bile. Bu nasıl bir iştir? Peki bundan şikayet eden iktidar kendi avantajına olduğu için neden bunu değiştirmiyor? Değiştirmez. Çünkü demokrasi kaygısı yok. Her gelen devleti kendi ideolojisine esir almaya çalışıyor. Bizim devletimiz gerçekten laik, demokratik hukuk devleti olmadığı için her gelen siyasi yelpaze kendisine göre uyguluyor. Nasıl isterse o şekilde bir devlet oluşturuyor. Bir bakıyorsunuz faşist bir diktatörlüğe dönüşmüş. Bir de bakıyorsunuz biraz yumuşamış. Ama hiçbir zaman için demokrasi uygulanmıyor. Demokratik hak ve özgürlükler sonuna kadar kullanılmıyor. Kullandırtmıyorlar. Ya 1 Mayıs kutlamak bile yasak ya. Yasak. Kadın cinayetleri oluyor. Kadınlar sokağa çıkıyor, copla karşılaşıyor. Kardeşim niye engelliyorsun peki? Derdin ne?
Neden engelliyorsun? Bir işçi bir fabrikada hak arıyor, greve gidiyor, engelleniyor. Yasayla engelleniyor veya güçle engelleniyor. Televizyonlar istediği gibi program yapamıyor. İstediği gibi konuşamıyor. Bir milletvekili çıkıp kafasındaki düşünceleri söyleyemiyor. Bir sanatçı sanatını icra edemiyor. Çünkü dediğim gibi öyle yasalar var ki vatan haini ilan ediyor. Vatan haini ilan ediyor. Ordu millet haini ilan ediyor. Din düşmanı ilan ediyor. Çünkü özgür bir devletimiz yok. Bağımsız bir devletimiz yok. Devletimizin dini var, milliyeti var. Gelen siyasi partiye göre şekil değiştiriyor. Yasalar çalışmıyor. Bakınız işte. Anayasanın 34. maddesi. Herkes hiç kimseye sormadan çıkıp toplantı ve yürüyüş düzenleyebilir diyor. Ama altında o hakkı hemen geri alıyor. Mülkiye amire, jandarmaya, genel komutanına, valiliklere, kaymakamlıklara devrediyor bazı yetkileri. Bunlar kime bağlı? İçişleri Bakanlığı'na bağlı. İçişleri Bakanlığı sana müsaade ediyorum. Etmiyor işte. İktidarı eleştirmek suç. Hem de idama kadar giden bir ceza alabiliyorsunuz. İktidarı eleştirmek. Ne olmuş oluyor? Şimdi demin ki dediğim gibi diyelim ki iktidar şu anda bir yasa sundu meclise. Nedir o? İnterneti kısıtlamaya çalışıyor. Şimdi internet kullanıcıları, gençler sokağa çıksalar yapamazsın bunu diye protesto etseler 312. maddeden yargılandığı zaman işte isterse ona yani ömür boyu hapis cezası bile verebilir, hükümetin görevini engelliyor, kısmen engelliyor diye. Böyle bir sakat yasayla karşı karşıyayız. Ve ben kendim de aynen 312. maddeden dolayı siyasi partilere üye olamaz, işte seçime giremez, seçime katılamaz. Böylesi yasalar var. Antidemokratik yasalar var. Ve ülkede demokrasi uygulanmıyor, kanunlar uygulanmıyor. İnsan haklarına ikinci maddede söylüyor, saygılı olmak zorunda demesine rağmen saygılı değil. Bir numaralı adam kalkıyor, ne diyor? Dindar ve kindar nesil yetiştireceğim diyor. O ülkenin Diyanet İşleri Başkanı çıkıyor, insanların yarısını zina etmekle suçlayabiliyor. Nasıl bir demokrasi, nasıl insan haklarına saygılı peki?
İnsan haklarının bildirgesinin altına niye imza attı? Anayasada neden yeri var bunun? Bunları hep sorgulamamız gerekiyor. Bunları hep konuşmamız gerekiyor sürekli. Ölümüne partili olunmaz. Ölümüne MHP'li, CHP'li, bilmem AK Partili olunmaz. Olduğunuz zaman sizi istediği gibi yönetir. Baskı grupları oluşturmamız lazım. Siyasi partilere baskı yapmamız lazım. Hangi parti olursa olsun. Daha demokratik olması için, daha adaletli olması için. Onlar bize, bizim desteğimizi almak için hizmetlerini artırmalılar. Bizim desteğimizi almaları için. Bizim desteğimizi almaları için tereddüt etmeliler. Acaba bunların desteğini alabilir miyim diye iyi şeyler yapmalılar. Sen ölümüne AK Partili olursan hırsızlık da yapsa, yolsuzluk da yapsa, çarşaf çarşaf belgeler ortaya serilse de ille ki bu dersen kusura bakma, her şeye layıksın. İşkenceye de layıksın, sokakta öldürülmeye de layıksın, aç kalmaya da layıksın o zaman. Niye ben sürekli aynı partili olayım ya? Bırak denetle. Vergi veriyorsun. Herkesi denetle. Bütün partileri denetle. Hiçbir partili olma. Destek verebilirsin. Uygun politikalar uygulayacak olan, söz veren kişilere gidip oy verebilirsin. Ama illaki şu partili diye adam yapıyor, düşmanlaştırıyor. Kalkıyor düşmanlaştırıyor. Kendisinin dışında olanları vatan haini ilan ediyor. Senin yüzünden işte. Seni izole etmek için, sürekli desteğini sağlamak için seni diğerlerine düşmanlaştırıyor. Ve dolayısıyla sağlıklı düşünemiyoruz. Bundan dolayı insan hakları maddelerini sürekli göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Yasalarımızla bunları ilişkilendirmemiz gerekiyor. Çünkü anayasanın ikinci maddesinde ne diyor? İnsan haklarına saygılı olmak zorunda. Yasalar da saygılı olmak zorunda. Yürütme de saygılı olmak zorunda. Sokakta bir insanı bir polis dövemez. Karakola götürüp işkence yapamaz. El hareketi yapamaz. Suç. Ama bizde öldürüyor ya. Karakolda öldürüyor insanı. Sokakta öldürüyor ya. Gezi'de gördük ya. Çocuk diyor ki vurmayın ölüyorum diyor. Vuruyor. Vuruyor ve öldürüyor. Ülkenin başbakanının yanında vatandaşı tekmeliyor ya. Bunlar insan haklarına saygısızlıktır. Gayri insanidir. Bunları görmemiz gerekiyor. Kim tarafından olursa olsun.
Ancak o şekilde o ülkeye sahip çıkabiliriz. Ancak o şekilde o ülkeyi düzeltebiliriz. Esen kalın değerli insanlar. Umarım faydalı oluyor, bilmiyorum yani. Çok biz dışarıda yaşıyoruz. Avrupa'da, dünyanın diğer ülkelerinde gençlerimizin nasıl özgür, yani dünya gençliğinin nelerle uğraştığını görüyoruz. Liseyi bitiren bir genç 3-4 tane dille beraber mezun oluyor. 3-4 tane yabancı dil biliyor. Ve aynı zamanda özgür. Korkusu yok. Adam dindar yetiştireceğim diyor, kindar yetiştireceğim diyor. Anlayın, anlayın, anlayın. Geleceğiniz yok. Geleceğiniz yok. Eğitim değiştiriliyor. Sürekli değiştiriliyor. Sürekli gelen siyasi partiye göre eğitim değiştiriliyor. Böyle bir şey olabilir mi? Bakın matematik seçmeli duruma geldi. Biyoloji neredeyse okutulmayacak. Evrim zaten okutulmuyor. Neredeyse coğrafyayı da kaldıracaklar. Bunları görmemiz gerekiyor. Gençler olarak görmemiz gerekiyor. Ne olacak yani? Nereye gideceğiz? Esen kalın değerli insanlar.